Yenilmiş ordularımız yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzularının ardından gelmiyordu cephelerden babalar, evlatlar.
Bir ayağım Balkanlarda kaldı, bir kolum Trablusgarp'ta. Çanakkale dedim son gücümle, Çanakkale.
Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları. Aslan payını aslan olmayanlar aldı. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı.
Türk'ün son kalesinde, son sığınağında harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar. Bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu ve bayrak kederliydi, düşünceliydi.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan?
Nasıl tutsak olur bu dağ, bu taş, bu ova?
Nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet?
Tutsak edeceğini sanarak bu vatanı, bu milleti.
Topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi gafil düşman.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler.
Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela.
Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar Çanakkale'de.
Gabı, mağdur evladının tek silahı. İman dolu göğsüydü, yoktu başka hiçbir silahı.
Seddülbahir'de gün ermek üzere.
Ben Kars'tan geldim.
Ben Edirne'den.
Ben Adana'dan.
Ben de Trabzon'dan.
Biz Anadolu'dan.
Kınalı kuzular Osmanlı'nın dört bir yanından akın etmişlerdi Çanakkale'ye.
Ben Mehmetçik.
Ben vatansever.
Ben yenilmez Türk askeri.
Ben şehit oğlu şehit.
Burası bizim yurdumuzdur.
Bu toprak, bu gök, bu deniz.
Canımızdır, kanımızdır.
Aldığımız nefes, verdiğimiz candır.
Bizim yurdumuzdur.
Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Bu vatan kimin?
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Çanakkale geçilmez.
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 Çanakkale geçilmez.